Basına ve kamuoyuna. Gözaltında kaybedilişinin yirmi yedinci yılında Düzgün Tekin'i unutmadık. Uluslararası hukuk, gözaltında kaybedilen kişilerin akrabalarının yaşadığı ağır ıstırapla ilgili yetkililerin sergilediği kayıtsızlık nedeniyle işkence görmeme haklarının ihlal edildiğini değerlendirmektedir. Yani kayıp yakınlarına yaşatılan belirsizlik uluslararası hukuka göre işkencedir. Kayıp yakınlarının hakikati bilme hakkının yetkililer tarafından sistemli olarak ihlal edilmesi ise suçtur. dokuz yüz on dördüncü haftamızda yirmi yedi yıl önce gözaltında kaybedilen Düzgün Tekin'in annesi Elif Tekin'e yaşatılan işkencenin ve onun "Oğlum Düzgün neredesin? Seni bulmak için cumartesi annelerine katıldım. Cevapsızım, yönsüzüm, haykır, haykırışının tanığıyız" diyerek kamuoyunun karşısındayız. Sosyalist kimliğiyle bilinen yirmi bir yaşındaki Düzgün Tekin, sendikal mücadelenin içerisindeydi ve DİSK Tekstil İş Sendikası iki nolu şube delegesiydi. Ailesine bir haftadır polis tarafından takip edildiğini söyleyerek kendisini takip eden araçlardan birinin plakasının otuz dört F altmış altı yetmiş altı olduğunu kağıda yazarak eve bıraktı. Evdekiler de içinde sivil giyimli şahısların bulunduğu bir otomobilin günlerdir evlerinin önünde beklediğini gördü. Düzgün Tekin yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan beş tarihinde İstanbul Güneşli Evren Mahallesi'ndeki akrabasının evinden Bayrampaşa'daki, Bayrampaşa'daki iş yerine gitmek için çıktı ve bir daha kendisinden haber alınamadı. O günden sonra evinin önünde bekleyen otomobil de bir daha hiç gelmedi. Düzgün Tekin'in ailesi avukatlarıyla birlikte tüm resmi kurumlara başvurdu. İnsan Hakları Derneği yasal girişimlerde bulundu. Af Örgütü kampanya düzenledi. Ancak Düzgün Tekin'i günlerce takip eden güvenlik birimleri onun nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Olaydan on sekiz ay kadar sonra JITEM'le bağlantılı itirafçı Kasım Açık, Düzgün Tekin'le ilgili açıklamalarda bulundu. Basına da yansıyan itiraflarda Açık, Düzgün Tekin'in kendisinin içinde bulunduğu itirafçılar, polis memurları ve askerlerden oluşan JITEM birimi tarafından sorgulanarak öldürüldüğünü söyledi. Düzgün'ün bedenini de Edirne yakınlarındaki askeri alan içinde bulunan Çadırkent çöplüğüne gömdüklerini anlattı. Düzgün'ün eşkal bilgilerini ve üzerindeki giysilerini tarif eden Kasım Açık, olay yeriyle ilgili de bir kroki çizdi. Bu gelişme üzerine yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde arama faaliyetlerinde bulunmak için Düzgün'ün ailesi, arkadaşları ve insan hakları savunucuları Çadırkent'e gitti. Ailenin ve avukatların tüm ısrarlı taleplerine rağmen yetkililer göstermelik bir arama çalışması yaptı ve sonuç alınamadı. Kasım Açık'ın itirafları kendi el yazısı ve imzasıyla savcılığa verilse de etkin bir soruşturma yürütülemedi. Bugüne kadar yetkili makamlardan Düzgün Tekin'in akıbetine yönelik hiçbir açıklama yapılamadı.
Hukuki, hukuk işletilmedi ve dosya cezasızlık zincirinin bir halkasına dönüştürüldü. Çadır kentteki çöplükte elleriyle oğlunun kemiklerini bulmaya çalışan baba Veli Tekin, oğluna kavuşamadan aramızdan ayrıldı. Annesi Elif Tekin hala oğluna kavuş, hala oğluna kavuşmayı bekliyor. Onun Galatasaray Meydanı'nda "Dağlar, taşlar, kuşlar bana yön verin. Ben oğluma kavuşayım" haykırışıysa hafızalarımızdan asla silinmeyecek. Kaç yıl geçerse geçsin, Düzgün Tekin için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, iki yüz on beş haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız olan Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.